on üç yıl önce FETÖ'nün Ergenekon, Balyoz, Odatv, Askeri Casusluk, Fuhuş, Amirallere Suikast ve Fenerbahçe gibi kumpas davalarının tüm hızıyla sürdüğü günler. Yandaş gazetelerde adım sık sık tutuklanacak gazeteciler listesinde yer alıyor. O güne kadar sorunsuz çalıştığım ve saygın reytingler kazandırdığım patronum Aydın Doğan, büyük baskılar nedeniyle Star Televizyonunu sattığından yaklaşık altı aydır işsizim. İstanbul havasının bahar kokmaya başladığı güneşli nisan günlerinde Sözcü gazetesinin sahibi Burak Akbay ve babası merhum Ertuğrul Akbay dostumla Yeşilköy'deki bir balık lokantasında buluşuyoruz. Yemekte Burak Akbay Sözcü'de çalışmamı teklif ediyor. O tarihlerde sevgili Emin Çolaşan da köşesinden beni Sözcü'de yazmaya çağırıyor. Yemekte FETÖ yargısının beni her an içeri alabileceğini, bu nedenle başlarının belaya girebileceğini söylüyorum. Burak Akbay hiç düşünmeden biz de onlarla mücadele ediyoruz. Siz gelirseniz bunu birlikte daha güçlü bir şekilde sürdürürüz diyor. Yemeğin ardından el sıkışıp yolcu ettikten sonra beni yakından tanıyan ve seven şef garson yanıma yaklaşıyor ve hiç unutmadığım şu uyarıyı yapıyor. Uğur abi, zaten başın belada. Sözcü gazetesi Ergenekon ve Balyoz gibi davalara karşı çıkan, tutuklu askerleri ve aydınları savunan yayınlar yapıyor. Sen orada çalışmaya başlarsan hemen içeri alırlar. Kısa bir süre sonra söz verdiğim gibi Sözcü'de yazmaya başlıyorum. Tirajın elli bin artmasını sağlayan reklam kampanyasının ardından yayımlanan ilk yazımda da neden Sözcü'yü tercih ettiğimi şu sözlerle anlatıyorum. Tercihimin nedeni Sözcü'nün bağımsız gazete olmasıdır. Sözcü'nün genç sahibi başka işlerden para kazanıp araya medyayı sıkıştırmıyor. Sadece gazetecilik yapıyor. İşleri şeffaf, her an hesabını verebilir durumda. Bu nedenle de kimse karışamıyor. Sözcü'de çalışanların beyinlerinde otosansür, yüreklerinde bu haberi yaparsak Ankara ne der korkusu yok. Gazetecilik ilke ve ahlakına sahip, yasalara ve kişilik haklarına saygılı gazeteciler için günümüz medyasında en özgür ortam Sözcü'de. Aradan on üç yıl geçti. Bu süre içinde haftada beş gün köşemden sizlere seslenmeye, halkın sorunlarını çözüm makamı olan iktidara duyurmaya çalıştım. Binlerce yazı kaleme aldım. Ama gelin görün ki FETÖ'ye karşı en yürekli duruşu sergileyen bu gazetenin değerli yazar ve yöneticileri FETÖ üyesi olmamakla birlikte yardım etmek gibi bir suçlamayla yargılanıp maalesef hüküm giydiler. Aramızdan sevgili Gökmen Ulu ve Mediha Olgun gibi tutuklanan isimler oldu. Ama sonuçta hak yerini buldu ve Yargıtay beraat kararı verdi.
Sürgündeki Burak Akbay'ın dosyası ise ayrıldı. Burak Akbay yıllardır yurt dışında sürgün hayatı yaşıyor. Yazılarımın birisine bile müdahalede bulunulmayan, hatta virgülüne dahi dokunulmayan bu özgür çalışma ortamını bize sağladığı için Burak Akbay'a içtenlikle teşekkür ediyorum. Bunu sadece burada yazarken değil, yollarımızın ayrılması durumunda dahi söylemeye devam edeceğim.